Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Şöyle bakın, Alize iple çalışacağız. 2,5 numaralı şiş kullanacağım arkadaşlar. Ben şimdi yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve ilmeklerimi atmaya başlıyorum. İlmeklerim 8 ve katlarından oluşuyor. 8 artı 8 diye devam ediyor arkadaşlar. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyelim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Burası iki model oldu. Şimdi devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 3 model üzerinde çalışalım arkadaşlar. 2 ilmek bu kenar, 2 ilmek de başlangıç için toplamda 4 ilmek daha ekliyorum. Bakın şu şekilde. Şimdi bir tane düğüm atalım arkadaşlar. Son ilmeğimiz çözülme yapmasın. Şişimi çıkarıyorum ve yapımına geçiyorum. Lastik yapmayacağım arkadaşlar. Sizler lastiği yaptıktan sonra direkt modeli uygulamaya geçebilirsiniz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Şöyle bir ilmek ters, bir ilmek düz. İpimi kendim aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ilmek ters. Bakın. Bir ilmek düz. 7 ilmek ters. 6, 7. 7 tane ters. Bir ilmek düz. 7 ilmek ters. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir ilmek düz. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ters. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ilmek düz. Bir ters, 7 ilmek düz.
6, 7. Bir ilmek ters, 7 ilmek düz. Bir ilmek ters, kenar ilmeğimi de örüyorum. Bakın şimdi arkadaşlar. Bakın şurası ön yüzü. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz. Bir ters, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir düz, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir düz, 7 ters. Bir düz, kenar ilmeğim de düz. Bakın. Şimdi devam edelim. Modelimin ön yüzündeyim. Pardon, arka yüzündeyim. Burası arka yüzü arkadaşlar. Bakın. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ters, bir düz. 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane düz. Bir ilmek ters. 5, 6, 7 tane düz, bir tane ters. 7 düz, bir ters. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın şimdi. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın 5 sıra ördük arkadaşlar şöyle. Lastik olduğunda daha belirgin oluyor tabii. 5 sıra ördüm. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın bir tane düzümü örüyorum. Bir düz, bir tane arttırma yaptım. Burada 1, 2 tane düz örüyorum. Bu sıramda bakın. 2 tane düz. Sıradaki ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmeğimi beraber düz olarak örüyorum. Bakın. Örmeden aldığım ilmeği diğer ilmeğimin üzerinden geçirdim. Yani 3 ilmeği beraber örmüş olduk arkadaşlar. Bir düz, 2 düz. Bir tane arttırma yaptım. Bir düz, bir arttırma yaptım. Bir düz, 2 düz.
2 tane düz. Burada yine bir sıradaki ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 ilmeği beraber düz olarak örüyoruz. Bir tane arttırma yapıyorum. Bir düz, iki düz. Bir arttırdım, bir düz, bir arttırdım, bir, iki tane düz. Örmeden alıyorum. 2 ilmeği beraber örüyorum. Sıradaki ilmeği tepesinden geçirdim. Bir düz, iki düz. Bir arttırdım. Kenar ilmeğim düz ve kenardaki ilmeğimi de örüyorum. Bakın bu sıramı bu şekilde tamamladım. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir tane ters. Bakın buradaki ilmeğimiz, şu kenardaki ilmeğimizi düz olarak örüyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz. Bakın 2, 3, 4 tane düz ördüm. Bir tane ters örüyorum. Sırasındaki 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, pardon 7, 7 tane düz, bir tane ters. Yani şu üçlü ördüğümüz ilmeği ters örüyorum. Bir düz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bakın bu üçlü ördüğümüzü ters örüyoruz. Kalan ilmeklerimi de 1, 2, 3, 4 tane düz ve kenar ilmeğimi de örüyorum. Bakın arkadaşlar, şöyle ön yüzünden görüntümüz oluştu. İkinci modeli de modelin ilk sırasını arka yüzünde kurmuş oluyoruz. Yani ikinci modelin birinci sırasını şu an kurdum. 7 düz, pardon 7 tane düz, evet bir tane ters. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters, 2, 3, 4 tane ters, bir tane düz. 4, 7 ters. Bu kenarlarda yarım model olduğu için 4 tane arkadaşlar. Bakın burası yarım model denk geliyor kenarlara. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane düz. Pardon, ters. Bir tane düz. 7 ters.
Bir tane düz. 4 tane ters. Kenarda yarım ilmek, yani yarım model yapıyoruz. O yüzden 4 tane ters olarak örüyorum. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir düz, 2, 3, 4 tane düz, bir ters. 7 tane düz, bir tane ters. 7 ilmek düz, bir ilmek, bakın 7 tane düz, bir ilmek ters. Kenardaki ilmeklerimizi de düz olarak örüyoruz. Bakın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu sırayı da şu sıradan, bakın bu sıradan itibaren 1, 2, 3. Şimdi ben burayı da aynı şekilde gördüğüm gibi örüp arka yüzünde örüp geliyorum. Bakın arkadaşlar 5 sıra ördük. Yani şu kısımdan bakın 1, 2, 3, 4, 5. 5 sıra ördüm. Şimdi modelimin, yani 5 sıra aynı gördüğümüz şekilde tersleri ters, düzleri düz örüyoruz. Bir sırada modelimizi kuruyoruz. Arka yüzünde de diğer ikinci modelin kurulumunu yapıyoruz. Şimdi bu modelimizi de bitirelim. Şurada anlaşılmayan varsa kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın bir ilmek, buradaki ilmeğimi düze çeviriyorum. Şimdi düz olarak öreceğim bu sıramı. Bir düz, 2, şöyle yapalım arkadaşlar. Bakın buradaki iki ilmeğimi beraber örüyorum düz olarak. Sonrasında bir düz, iki düz. Bakın iki düz, bir tane arttırma yaptım, bir düz, bir arttırdım, 1, 2, 2 tane düz ördüm. Buradaki ilmeğimi alıyorum, iki ilmeğimi beraber örüyorum. Sıradaki ilmeğimi üzerinden geçiriyorum. Bakın. Bir düz, iki düz, bir arttırdım, bir düz, bir arttırdım, bir düz. İki ilmeğimi beraber iki tane pardon arttırdıktan sonra iki tane düz. Bakın iki ilmeğim düz. Sıradaki ilmeğimi örmeden alıyorum. İki ilmeği beraber düz olarak örüyorum. Örmeden aldığım ilmeği üzerinden geçirip, yani burada 3 ilmek kesmiş oluyoruz. Sonrasında bir düz, iki düz, bir arttırdım, bir düz, bir arttırdım, iki tane düz, 1, 2. Buradaki iki ilmeğimi de beraber örüyorum. Çünkü burada yarım ilmek yapıyoruz. O yüzden iki ilmek Beraber ördüm, yeterli oluyor. Kenar ilmeğimi de ördüm. Bakın arkadaşlar şöyle. Şimdi modelimin arka yüzünde kurulumunu da yapıyoruz. Bakın. Şu an modelimizi tamamladık. Bakın modelimiz bitti. Şimdi diğer modelin, yani üçüncü modelimizin kurulumunu yapacağız. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın sıradaki ilmeğim ters. Bir tane ters örüyorum kenarda. Sonrasında bir düz, 2, pardon arkadaşlar çok özür diliyorum. Bu kenar ilmeğimi ters örüyorum. Buradaki ilmeklerimi düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane düz. Bakın model kurulumunda 7 ilmek düz örüyoruz. Bir tane ters, bir düz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane düz, bir tane ters. Yine kalan 7 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir tane ters, kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Şimdi diğer modelimin de kurulumunu yaptım arkadaşlar. Bakın şöyle model oluşmaya başladı. İnce iple böyle duruyor arkadaşlar. Bakın. Ben daha önce çalışma yaptım. Şöyle iki katlı iple çalıştım. Bakın iki katlı iple de böyle oldu. Muhteşem, çok güzel bir model. Bakın çok hoş, kolay. Yelek örgülerinde, erkek örgü, süveter, yelek modellerinde kullanabilirsiniz. Bu model erkek modeline de gider arkadaşlar. Bebek örgülerine gider. Renkli böyle cıvıl cıvıl bebek renkleri yapabilirsiniz bebe yünüyle. Bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Çok güzel bereler yapabilirsiniz. Atkılar yapabilirsiniz. Kışa doğru. İstediğiniz modelde kullanabileceğimiz çok kullanışlı bir model arkadaşlar. Bakın. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın arkadaşlar.